Sakarya'da Muhtar Bey heyet rahmetli Gaffar Okan için
Diyarbakır HDP il binası önünde evlat nöbeti tutan aileleri her geçen gün yenileri eklenirken ve tabii onları hiçbir kimse de yalnız bırakmıyor.
Sesimiz olmaya geldik, destek olmaya geldik.
Gaffar
Allah inşallah bulursun. İnşallah bulursun.
Allah kavuştursun. Hoş geldiniz.
Allah kavuştursun.
Ayaklarınıza sağlık.
Size de kaybettik. 3,5 senedir 1240. Gündür annelerini, evlatlarını bekleyen Diyarbakır annelerine destek olmak anlamında yanlarında olmak için geldik. Dualarımızla zaten hep beraber yanındaydık. Bir de manevi olarak yanlarında destek olmak amacıyla ve kamuoyuna onlarla beraber olduğumuzu ifade etmek üzere burada bulunuyoruz. Biz onlara bir an önce evlatlarına kavuşmalarına Allah'tan niyaz ediyoruz. Bütün dualarımızda, namazlarımızda, dualarımızda da ekliyoruz. Mücadelelerinden dolayı onları canı gönülden tebrik ediyoruz. Hepsinin ayrı ayrı ellerinden öpüyoruz. Yüce Allah'tan bir an önce evlatlarına sıkı sıkı sarılmalarını niyaz ediyorum. Ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.
8 yıldır ölmüş kalmış bilmiyoruz.
14 yaşında kaybolduğundan itibaren hiçbir haber alamadık.
HDP'ler tarafından oğlumu kandırıyorlar. Ben oğlumu Diyarbakır HDP İl Başkanlığı'na getiriyorlar. Buradan da benim oğlumu terör örgütüne getiriyorlar.